Yarın sabah İstanbul'dan Mersin'e uçuyoruz. Bir müşterimiz oradan bir araba bulmuş. iki bin yirmi iki model Audi Q iki. Biz de bu işe talip olduk. Vekaletle gidip aracı oradan alıp buraya getireceğiz. dört yaşında bir araç. Baştan aşağı yenileyeceğiz aracı, temizleyeceğiz. P P F kaplamayla da koruma altına alacağız. Şimdi hazırlanalım ve havalimanına geçelim. Günaydın arkadaşlar. Yolculuğumuz başladı. Sabah yedide Mersin'de olacağız inşallah. Mersin'e indik. Şimdi arkadaşı bekliyoruz. Birazdan bizi alacak. Silifke'ye doğru bir yol alacağız. Bir buçuk iki saat zannediyorum yol gideceğiz. Bir kahvaltı yaparız herhalde. Ardından eksper, noter, rutin işler. Bakalım araba nasıl çıkacak. Eksper tamamlandı. Araç düzgün çıktı. Bayiden alınırken iki bin yirmi iki yılında P P F kaplama yapılıyor. Ön üç parçaya. Burası da sıcak bir coğrafya. Sararmış, bozulmuş. O P P F'ler sökülecek. Bagajda derin çizikleri var. Onları yapacağız. Bir iki gamzesi var. Onları halledeceğiz. Aracı alacak olan arkadaşımıza bunları izah ettik. Şimdi İstanbul'a döndüğümüzde bütün eksiklerini tamamlayacağız. Şimdi notere geçiyoruz. Evet, satışı tamamladık. Şimdi İstanbul'a dönüyoruz. Sabaha karşı İstanbul'a vardık. İncelemelerimizi tamamladık. Neler yapacağımıza karar verdik. P P F'ler sararmış. P P F değişecek. Komple zaten P P F kaplama yapacağız. Cam filmlerinin rengi açılmış. Cam filmlerini değiştireceğiz hepsini. Eskilerini sökeceğiz. Derin çizikleri var. Pasta cila yapılacak. Ağır boya düzeltme dediğimiz pasta işleminden geçecek. Detaylı oto kuaför yapacağız. İçinin koltukları, tavan, zemin, torpido komple yıkanacak, temizlenecek. Bu yapacağımız işlemlerin devamını da Part ikide izleyebilirsiniz.